Müslümanların Müslümanlara karşı savaşı için izin verilen tek gerekçe dinidir. Bu nedenle Osmanlı'nın İran seferi için dini liderlerin görüşü şeklinde ifade edilen resmi bir izin gerekiyordu. Kemal Paşazade, Şeyhülislam olarak Safevilere karşı savaş ilan etti ve bunu kutsal bir savaş olarak adlandırdı. Selim, tüccarların her iki yöne geçişini yasaklayarak Safevi devletiyle olan sınırları kapattı. Böylece İran'ın batıya ipek ihracatını baltaladı ve İran'a silah, metal ve diğer malların ithal edilmesini engelledi. 1514 yılında Selim batıdan Safevi topraklarına girdi. Gördükleri karşısında çok öfkelendi. Küçük Asya üzerinden yapılan yolculuğun zor koşulları Selim'in askerlerini yormuştu. Yiyecek kaynakları kıt olduğundan İsmail'e yetişememek kızgınlığa neden oldu. Osmanlılar arasında Müslüman kardeşlerle savaşmanın yanlış olduğuna dair bir homurtu yükseldi. Van Gölü bölgesinde bile sultanın çadırı vuruldu. Çaldıran Savaşı sonucunda ateşli silahları olmayan İran ordusu yenildi. Osmanlı kuvvetleri doğuda kışlamayı reddetti ve Selim Amasya'ya geri dönmek zorunda kaldı. Ordudaki hoşnutsuzluk mırıltılarını yatıştırmak için Sadrazam Hersekli Ahmet Paşa görevden alındı. 1515'te Amasya'da başka bir sefere katılmak istemeyen Yeniçeri bölükleri tarafından bir isyan çıkarıldı. Selim isyanı bastırdıktan sonra ordusunu Suriye ve Mısır'a doğru çevirdi. İsmail, Selim'in sefere devam etmek için geri döneceğine inanıyordu. İsmail'den gelen barış teklifini kabul etmeyi reddetti. 1516'da 1. Selim'in ordusu tekrar İstanbul'dan doğuya doğru yürüyüşe geçti. Safeviler saldırının kendilerine yönelik olduğuna inandılar ama Osmanlılar Suriye'yi işgal etti. Selim'in Suriye ve Mısır'ı fethetmesinden sonra ticaret ablukası uygulamak daha kolay hale geldi. 1518'de Selim'in ordusu Fırat'a ve İran'a doğru yürüdü. Ancak daha sonra hiçbir uyarıda bulunmadan batıya döndü ve İran'a gitmeden İstanbul'a döndü. Uzmanlar Çaldıran'dan sonra sultanın iç çekişmeler yaşadığına inanmaktadır. Müslümanlara karşı savaşı acı bir şekilde tecrübe etmişti. Dahası yeni bir seferin daha zor sonuçlara yol açabileceğinden yerel isyanların ayaklanmaya, hatta sultanı devirecek bir darbeye dönüşebileceğinden korkuyordu. Bu nedenle Safevi topraklarına yeni bir istiladan kaçındı.